Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hepinizin bekle. Ben çok heyecanlıyım. Ee, bildiğiniz üzere şurada yengeç paralıyla alabildiğimiz şeyler var. Ya bu benim için daha uygun. Ama o rastgeleden çıkmayabilir. Ama bundan efsaneviden karakter de çıkabilir. Şu an düş- düşünmekteyim. Uygun fiyata bu var. Bunu mu alayım? Kararsız kaldım arkadaşlar. Ama ben basıyorum. Ay bassam mı? Yoksa gidip de şuna mı bas? Bak hem güç yemeği gelecek. Hem de mücevher gelecek. Ama rastgele star hediyesinden bana hiçbir şey çıkmadığı için buna verdim. Evet, güç yemeğimizden. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Bu stopulu aman bu bu çıktığında arkadaşlar şu karakterlere bakın bir. En sonda Kenji var. Yani Kenji gelecek anlamına geliyor. Efsane ve star hediyemiz geldi. Efsane kokusunu alıyorum. Allah'ım hadi lütfen efsanevi karakter. Bastım. Crow gelsin. Eşe korktum. Allah. Param boşa gitti. Yemin ederim arkadaşlar param boşa gitti. Ben bunu denememeliydim. Şimdi artık bunu elmas alabiliyorum. Şu an ee, sinirim Stopula'da Kenji var. Ya ben neden keşke yani arkadaşlar benim yaptığımı sakın yapmayın. Gerçekten boşa paranız gidecek bunun için. Gidip de o efsanevi alacağım diye arkadaşlar bütün güç yemeklerinizi harcamayın. Gidin de şu paketleri harcayabilirsiniz. Keşke bunu alsaymışım. Hem uygun fiyatta hem de zaten külçem de alacaktı birazcık. Mücevher de alacaktım. Star hediyesi de rastgele beş tane star hediyesi. Arkadaşlar galiba ben kazıklandım.
Gerçekten kazıklandım. Bu kadar olamaz ya. Kazıklanamam bu kadar da ya. Aa, sinirim bozuldu yemin ederim arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten e, o efsanevi star hediyesini alacak mı? E, gidip de külçelerinizi harcamayınız. Bence kalsın. Gerek hiç yok. Yani şanslıysanız deneyin. Şanssızsanız hiç denemeyin. Çünkü yani çok belliydi. Ben çok şanssız birisiyim zaten. Yani bu çok belliydi ki. Bir kuraba bir daha vur. Evet. Öldü o. Birazcık kalayım şurada bir. Kalayım ana. Öldü. Yemin ederim şu an arkadaşlar sinirim sıfır sıfır sıfır. Külçelerimi hem harcadım diye çok sinirim bozuldu. Siz, siz sakın böyle bir şey yapmayın. Ben yani yapmayacağım bir daha bunu. Ha, kurabiyecim ama öyle olmuyor. Oradan bir külçenizi alırız. Şuradan iki külçemizi alalım da. Yani biz rahatlık. Bam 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 vur vur vur. Aa, hepimiz öldük. yediye on iki. Ya, kaybediyoruz ya. Hayır. Ay git git oralara git ay git git. Külçeler. Kazandılar. Şu an iç sesim diyor ki bu oyun benim. <laughs> Arkadaşlar yani ben diyorum size benim hiçbir şansım yok. Ben neden açtım? Rastgele star hediyesinden bir şey çıkmasa bile mücevher alacaktım yani. O bile daha güzel ya. Kostüm zaten mücevherle alınıyor. O kostüm ben zaten mücevherle alacaktım yani. Ne gerek var? Sinirim bozuldu şu an gerçekten. Bir daha bir efsane star hediyesi gördüğümde onu hiç almaya bile cüret etmeden uzaklaşacağım oradan. Yalnız arkadaşlar buraya tam buraya sakın yani sakın Nita'yla girmeyin. Yani belki Nita'yla da girebilirsiniz bu haritaya ama ben size önermiyorum. El Primo, El Primo git git El Primo. Nereye atlıyorsun sen?
Brock'un da bir yaptığı bir şey yok ki. Of. Şimdi yani herkes benim şansıma arkadaşlar inşallah siz böyle şanssız değilsinizdir. Benden daha çok şanslısınızdır inşallah. Çünkü ben çok şanssız bir insanım. Yani diyecek hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şekilde konuşmak istemiyorum. Yani moralim sıfır star. Bam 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 bam. El Primo'nun hiç umurunda bile değil yani. Vur vur. Ya gidip de vuramıyor ya. Sen yakıncısın El Primo, bir de vurmaya çalışıyor. Ah, sinirim bozuldu. Arkadaşlar siz siz olmayın. Benim gibi şanssız olmayınız. Yine bundan da ender çıktı. Arkadaşlar şanslıysanız yoruma bir şey atın da ben ba birazcık ben de şanslı olayım ya. Ben neden şanslı olamıyorum? Al. En fazla toplayan benim. Tuna'yı inadına kulüpten çıkacaktım ama etkinlik bitene kadar çıkamıyorum. Yani kalayım dedim. Tuna beni başkan yardımcısı yapmıyor arkadaşlar. Direktman kulüpten ayrılacağım. Bir kulüp bulmak istiyorum. Türk kulübü. Bir dakika. Sadece kız kulübü mü? Erkekler girmesin yasak. Hakaret, küfür ve benzeri yasak. Bu ben. Ka- ne saçma be. Bir dakika şuraya aratacağım. Kız grubu yazacağım. Kız grubu. Grubu. Bir dakika. Ay kulübü kulübü yazacağım ya. Kız. Bü. Heh. Dur. Kız kulübü dedim. Bakalım çıkanlara bakıyoruz. Fazla olanlara girmeye çalışacağım çoğunlukla. Şu anda bu var. Hmm.
Tek kaldım. Bu kulübü aratacağım ben. on yedinci sırada unutmayalım, tamam. Neyse arkadaşlar, sinirim şu an çok bozuldu. En azından arkadaşlar siz gördünüz Efsane Star hediyesinin içinden neler çıktığını. Yani arkadaşlar bir adam gördüm. O kadar şanslı ki. Görseniz gizemliden sürekli gizemli karakter, efsaneviden Draco çıkarıyor ya. Ben bu kadar şanslı değilim. Neyse, sinirim bozuldu. Bu videoyu hızlıca bitirmek istiyorum. Hızlıca. Zaten burada da yarısını bitirmiş olduk. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şu an çok sinirliyim. Sinirli olduğum için de videoyu kapatmak istiyorum. Şu efsaneviden bir mek çıkarsaydın da mutlu olsaydım be. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar bari siz benim moralimi düzeltmeniz için beni şuradan yetmiş abone olmamız için abone olun. Bir de şuradan like atın. Bir de abone olduktan sonra şu bildirimleri açın da ben mutlu olayım. Size de şans gelsin bari. Hadi görüşürüz. Bay bay.